Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşında Ukrayna Harkov'dayız. Yılbaşı eğlencelerini, yılbaşı partilerini, halka açık olan yeri tabii ki de. Oraları göstereceğim. Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an saat daha erken olduğu için hala hazırlıklar devam etmekte. İlerleyen saatlerde tekrardan buralar canlanacak ve yılbaşı eğlencesi başlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an saat daha erken olduğu için hala hazırlıklar devam etmekte. İlerleyen saatlerde tekrardan buralar canlanacak ve yılbaşı eğlencesi başlayacak. Eğlenceler başlayana kadar sizleri etrafı şöyle yavaş yavaş gezdirip göstereyim arkadaşlar. İnsanlar burada sıcak yiyecek içeceklerini alıp böyle ateş başlarında, masa başlarında yiyerek vakit geçiriyor. Saatin gelmesini bekliyor. Yılbaşı meydanının hemen yanında kurulan bu buz pistinde de insanlar, gördüğünüz gibi ne kadar kalabalık olduğunu göstereyim. İnsanlar bu pistinde kayarak eğlence saatine kadar vakit geçiriyorlar.
لا يجيب لي معاه.
Девочки и мальчики обманули своих мам. Девочки и мальчики этой ночью будут к вам. Девочки и мальчики, только песни на ум.
Девочки и мальчики, никогда и никому. С Новым годом! Девочки и мальчики, видеть больше не могу. Словно одуванчики, только песни на уму. Спасибо. С Новым годом!